Temiz. Evet arkadaşlar, sizlere şimdi tüy dökücü arkadaşın kolunda bir saat yapacağız. Şimdi A-Naturel tüy dökücü arkadaşlar piyasanın en iyisi, 2002 yılından beri piyasada en istikrarlı satılan tüy dökücü A-Naturel'dir. Ama bir tüy uzmanı olarak diyoruz ki mümkün mertebede tüylerinize karışmayın. Gerekmemiş arkadaşlar. Genelde mesela bu arkadaşın tüyü çoktur. Böyle erkekler çok sipariş veriyorlar. Tüylerine tabii rahatsız oluyorlar. Arkadaşın suratını çekmiyorsun değil mi? Kolunu çekiyor maşallah canım benim kötüsün. Şimdi genel itibariyle arkadaşlar birçok ihtiyaç için tüy dökücüler kullanıyor. Hepsi aynı. Şimdi bizim tüy dökücü dahil. Bütün piyasadaki tüy dökücüler hepsi ekip sit down, sit down, sit down, sit down. Ya bütün tüy dökücüler hepsi aynıdır. Kimyasaldır bu dahil olmak üzere ama bunun özelliği içinde tabi dilen bu arada arkadaşlar eğitim veriyoruz. Tüy dökücü içinde özel bitkiler var. Yani biz bunun içine mint. Mint nedir İngilizce? Nane. Naneyi biz 2002 yılında bu ham madde biz bırakırken İngiliz bilim adamları 2012 yılında, yani Abdullah Kızılay'dan 10 yıl sonra aklına gelmişler nanenin tüyü azalttığını yaptığı araştırma sonucunda. Onlar efendim hangi üniversite, Londra hangi üniversitede bitirmişler? Bizimki Dicle Üniversitesi'ne bile gitmiyoruz. Köydeki üniversitede bitirdik ama velakin nanenin tüyü azalttığı, mintin tüyü azalttığını 2002'de bulduk. Sonuç itibariyle şu anda bu saati göstereceğiz arkadaşlar. Piyasada ayrıca tüy yok edici diye bir losyonumuz var. O harikadır. Onu ben belirteyim. %100 doğal bu. Bunun ihtiyaç olan arkadaşlar özellikle bayanlar ağda sonrasında kullanabilir. Hiçbir yan etkisi yok. Tüy dökücü de ihtiyaç olunca kullanılır. Ama genel itibariyle bir şey ben belirteyim arkadaşlar. Mümkün mertebede tüylerinize karışmayın. Ha kimisi diyor ki ben tüy dökücü kullandım, ne zaman tüyüm bitiyor? Tüyüm bitmez. Tüyün zamanla azalır. Piyasanın en iyisidir. Sen madem tüyünü alacaksan, bir şey kullanacaksan o zaman diyoruz A-Naturel tüy dökücü kullan. Yoksa ben normalde özellikle bir erkeğin tüyünü almasına karşıyım. Ha böyle efendim aşırı da olsa mecbur kullanıyorlar. Yok denize gidiyor, yok lahmacun salonuna gidiyor falan vesaire. Mecbur kullanıyorlar da sonuç itibariyle ben tabii elimde kolumda her tarafında da içinde neler yapmışım burada. Burada ben eski videoları var. 10 yıldır binlerce video var. Tüy dökücü yaz ben çıkıyorum. O ayrı bir şey. Ürünleri kendi yüzünden denemeler yapıyoruz. Bu arada dünyanın en iyi tüy çıkaran losyonuyla ilgili araştırma yaparken malumunuz bir karışımda, kimyasal karışımda olan saçımdan oldu. Kimyasal karışımdan saçım yandı ama şu anda sonuç itibariyle ürünümüz dünyanın en iyi saç çıkaran losyonudur. Dünyanın en iyi saç koruyucu losyonudur. %100 doğal. Bu arada ben kamerayı alacağım. Bir tane bayan arkadaşın koluna sürmüştük. Pardon, siz bu tarafa çeker misiniz? Kolunuzu tekrar. Kolunuzu indirin. Kolunuzu getirin, kolunuzu. Ben şimdi hani çıkmasın. Pardon, pardon, please. Şimdi bayan arkadaş az önce sürdü tabii. Biz bu yazan tüyünü alacağız. Aslında onun yani böyle tüyü az olan bayanlar mümkün mertebede bence kullanmayın. Hani tüy gerçi çok aşırı değil, bazıları rahatsız oluyor psikolojik ben. Her bayan tüyünü alıyor diye siz aslında efendim alıyorsanız sonuç itibariyle ben diyorum ki boş boşuna gene de almayın. Burada bir şeye bastım burada.
Test yapıldı. Ben gelmeden önce A-Naturel tüy şöyle hazırlanıyor arkadaşlar. Bir nevi plastik efendim çubuğuyla bir nevi sürülüyor. Az önce sürüldüğü gibi, bir dakika pardon. Böyle sürülmüş zaten. Bir efendim ıslak mendil varsa bunu hemen birazdan temizleyeceğiz. Tüy dökücü A-Naturel birazdan devam edelim. Evet, kayıttayız arkadaşlar. Alır mısın? Evet. Az önce zaten aldık. Bir nevi 3 dakika sonra, 5 dakika sonra şöyle efendim tertemiz yapıyor. Yani tüyle ilgili bir şey kullanacağız arkadaşlar. Ağda da kullansın. Bunu da, ama tabii ağda biraz ağrıyor. Biz hani ağda da satıyoruz. Sıkıntı yok yani. Ama sonuç itibariyle bu A-Naturel tüy dökücü daha pratik, daha rahat. Tek size yansımayan bir şey var. Hafif hafif ilk kullanan kişilerde hafif bir efendim koku belki efendim gelebilir. Tabii o videoda size gelmez. Ama sonuçta pratik, çok güzel bir şey. Temizlensin. Bu normalinde tüy aldıktan sonra mümkün mertebede şu A-Naturel tüy yok edici de kullansa daha iyi olur. Gerçekten tüyü mükemmel efendim yok ediyor, azaltıyor. Evet, şu anda erkek arkadaşımızın saati çıkacak ortaya tabii. Görüyoruz arkadaşlar, şıpır şıpır. Arkadaşlar hatıra kaldı. Şimdi tabii arkadaşlar ben bunu düşürdüm. Bu adam böyle kalacak. Bir ara bir tane arkadaşlar kış ayında böyle bir tüyünü aldık. Tabii kış bitti, yaz geldi. Adamı neredeyse işten atacaktı. Tabii kısa kol giyince. A-Naturel farkı arkadaşlar işte böyle belli olur. Evet arkadaşlar, bak görüyoruz arkadaşlar farkı. Nasıl farkı var mı değil mi? Bak ne kadar burada, bak ne bu şekilde. A-Naturel tüy dökücüden şaşmayın. Görüyoruz, sağ tarafta burada alınmış. Kaygan bak tertemiz şıpır şıpır geç ışık vuruyor. Burada tabii tüyler var. Bana kalırsa boşuna tüylerinizi almayın. En iyi, en iyi ürün olsa da A-Naturel'den tabii efendim şaşmayın diyoruz. Saatini göster, saatini sana bakıyoruz arkadaşlar. Bu da tertemiz arkadaşlar. Evet.